Ayten, Deli Ayten. Bu benim büyüğüm. Yani abim var büyüğüm, abimin büyüğü o. Benden iki kuşak önde. Rahmetli. Altı yaşında bizlerden ırak, herkesten ırak olsun Allah, herkese iyilik hoşluk versin. Bizlere de inşallah amin. Menenjit geçiriyor. Menenjitten falan o zaman tabii hekimlik de belli. Eser kalıyor onda öyle bir. Rahatsızlanıyor. Ondan sonra işte büyüyor. Genç kız çağına gelince Bursa'da cümbüş çalan bir Hasan diye, babasının adı da Hasan, sevdiğinin adı da Hasan. Birine aşık oluyor. O da çok içkici. Yani içiyor, eve bakmıyor. Rahmetli anam bakıyor onlara işte, götürüyor evlerine, yemeklerini, içeceklerini falan filan. Çalış oğlum, kendine bak, ailene bak diyor, anam sitem ediyor. Ablam alıyor eve getiriyor. O daha fazla kendini pize veriyor, içkiye veriyor. Meyhane köşeleri derken. Bir gün meyhane köşesinde ölüyor. Bu sefer o meyhanede hep içerken rahmetli ablam da tepsiyle hep ona yemek götürmüş yesin diye. En son yemeğe götürdüğünde onu yerde görüyor. Klarnetçi arkadaşı var yanında. Beraber düğünlere, işe güce gittikleri. Ne oldu Hasan'a falan? Ayten Hasan öldü diyor. Deyince elindeki tepsiyi bırakıyor. Orada bir feryatı, figan. Ondan sonra eline cümbüşü, davulu alıp Bursa'nın sokaklarında, çarşılarında aklını tam yitiriyor. Deli divane gezmeye başlıyor. Aşktan.
Alevlerde yangındayım. Hey dağlar.
Aşk böyle bir şey. Aşk bize Allah'ın sunduğu en kutsal duygu.